Selamun aleyküm. Bayağı sıcak hava. Ben biraz hamur açacağım. Ama komple göstermeyeceğim size. <clears throat> Çünkü dışarıya çıkacağız. Dışarıda yeriz diye açacağım. Şunlar da kurudu. Güzelce şu tepeye koyayım. İçine bir şeyler koyarlar. Bakayım. Şunları da bile bile sumakla susamı güneşe bırakıyorum ki şey yapıyor ya, kelebeklenme yapıyor. Çok kapalı kalırsa. O yüzden ellemedim. Şöyle dipte sanki kaşıkla bir peçeteyle temizleyebilirim. Sanki bir şey varmış gibi geldi ama bakacağım. Heh, düşürdüm kaşığı da. El sığmıyor ya içine. Yokmuş be. Biraz daha kalsın güneşte yine. İçine bir şey koyarsak. Şurada kalsın. Şöyle. Börek yapayım. Bugün dedim 5'ten sonra aşağı iniyoruz çocuklar. Deniz kıyısına. Son artık daha sıcak olur mu olmaz mı? Bir çay yaparım, biraz börek yapayım. Benim böreğim de çok güzel olur. <laughs> Şey gibi, Kürt böreği gibi oluyor. Bir tuz atacağım zaten, su. Başka da bir şey atmayı düşünmüyorum. Şöyle yoğururum. Sonunu göstereyim size. Acaba kabartma tozu koymama gerek var mı? Yarın burada şey vardı dün. Görmüştüm. Azıcık bir koysam mı az bir şey? Ziyan olmasın, yarımdı zaten. Biraz da zeytinyağı atacağım içine. Şöyle az bir şey. Ondan sonra da böyle ılık su yoğuracağım. Ne vereyim? Ne vereyim anne? Püskürt mü? Püskürt istiyor benim oğlum. Şöyle püskürtünü açayım.
Al. 3 tane daha vereyim. Al. Oldu mu? Hı. Şöyle sonra sıkarım. Oldu mu? Oldu. Oldu, oldu. Ablası karışıyor ya bazen. O da şimdi merak ediyor. O peçete bir şey değil. Şöyle yoğurdum. Güzel üstüne şimdi kapatacağım onu. Tepsiyle kapatayım. Tepsi zaten lazım olacak. Şöyle bir yarım saat dinlensin. Ondan sonra açabildiğim kadar açıp şeyim var, çökeleğim var. Çıkartmıştım buzluktan, dün yapamadım. Bozulmadan onu halledeceğim. Çökelekle yapacağım Allah izin verirse. Çökeleğin içine biraz ne koysam acaba? Bir yumurta kırarım. Ha, evet, mis gibi şu anda. Bir yumurta kırarım. Biraz yağ karıştırırım. Çünkü market çökeleği ya. Yağlı olmaz onlar. Görüşürüz. Dün Sare şey getirmiş. Dedesinin orada dayısı getirmiş herhalde çilek. Bayağı da bir ezilmişti. Ayırdım, güzel ayıkladım. Ona biraz çilek yapacağım. Şöyle küçük bir kavanoz da olsa. Çok seviyor Sare, Sare çilekten olan her şeyi. Bayılıyor. Şimdi suya koydum, yarım şekere yatırdım, yarım saat oluyor. 1-2 saat sonra altı kısıp güzel onu bir hallederim. Kaynatırım. Şeyimi de açtılar ha. Bak yarısı bitti. Ne annem? Demin düştü, alamadım tripodu. Elim hamurluydu ya. Al sala dede yapıp duruyor. He. Dur seni bir göstereyim, bir seni göstereyim. El salla. El salla. Bay bay. Öpücük ver. Yerim seni ya. Yerim seni ya ben. Görüşürüz. Evet. Bak açtım. Hem de çok rahat açtım bu sefer. Geçen Fatoş'un verdiği taktikleri uyguladım. Çok güzel kızarttım vallahi. Şey oldu, katmer gibi oldu. Ve çok sıcak, yeni çıkarttım. Üstüne de şey attım, susam. Taze fasulyemi de akşam yemeğimi pişirdim çok şükür. Şimdi de kompostu kaynatıyorum biraz. İşler tamam, daha bizimkiler gelmedi dişçiden. Anca gelirler.
Cümbür cemaat gidiyoruz.
Anne sakın su yapma.
Selamun aleyküm.
Abi geliyor bu tarafa kenara şimdi.
Bir susun bakayım. Araba çok geçiyor ya. O şey saati ya. O yüzden.
He.
Mehmet elimden tut. Heh, aferin. Akıllı ol bakayım. <laughs> Utlu utlu gidin bakayım.
Bak hurdacı işte buraya gel.
Bum baba bim.
Şurada oturdu saatlerce bir sürü şey çıkardı.
105 saat oturdu tamam.
Şu evde yaşayan yok değil mi?
Bu ev mi? Allah Allah.
Bu ev mi?
Korkma korkma. O annemi tanıyor ya. O yüzden üstüne şey yapıyor.
O bir şey yapmaz, bir şey yapmaz. Korkmayın.
O sokak.
O hem aşılı hem çipli.
O sokak köpeği.
Kenarı.
Aa, sokak kedisi.
Aldılar onu.
Olduğunuz yerde bekleyin. Bir deme kız. Kikirikler.
Şirket.
Bak havlayan köpek.
Şirket. Şirket avlama. Şirket.
Bu işte havlıyor herkese.
Şirket.
İşte buna hareket.
Bu yoktu bayağıdır biliyor musun?
Şirket.
Bu hırlıyor.
Şirket. Şirket.
Şşş, tamam sessiz bakayım.
Şirket. Şirket.
Öyle yaparsan daha çok yapar biliyorsun.
Ha, daha çok havlar.
O da yapıyor bak aynısını.
Çocuklara karşı bir gıcığı var o köpeğin.
Değil mi?
Ay güneşe bak.
Yusuf neden benim yaptığımı yapıyor hep?
Yusuf senin yaptığını yapmıyor ki. Yusuf yok ki şu anda. Önde gidiyor Yusuf.
Yusuf önden olmuş.
Değil mi?
Evet.
Gün batımında denize girin hadi bakalım.
O sırada Yusuf.
Kumda oynayın.
Ben tüm yerde Yusuf'u yediyormuşum.
Okulun nasıl geçti? Kenardan gidin.
Ama arkadan gidiyorum.
Hayır hayır, araba çok geliyor ya o yüzden. Tek sıra halinde yürür müsünüz?
Ne biraz
Abarttın Nisa sen de.
Ya bey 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 bey.
Yaylalar yaylalar diyor.
Ya. Ya. Tamam ya. Sihirli parmaklar ben.
Ama burası çok tehlikeli.
Bunda mı yüzüyor? Evet.
Sarecim elimden tutar mısın anneciğim? Oradan araba çıkıyor ya.
Anne neden onlar önde gidiyor?
Nasıl okula başladı? Hatta çok sevmiştir.
Aşağıda. Saya, tapi saya. Berarti
Yavaş yavaş yürüyün.
Burası biraz.
Neredesin be?
Ne? Büfede pahalı olur her şey.
Bakkal değil mi oğlum?
Hayır, orası bakkal değil ki, büfe anne. Eda bakkala gitti de.
He?
Onu bekliyoruz. Bu da çıl.
Selamun aleyküm. Ha. Şimdi toplandık, kızlar toplandık diyoruz. Çay içeceğiz, akşam çayı. Çocuklar belki sıcak hava bulamazlar daha.
Okul başlıyor zaten.
Okul başlıyor pazartesi, Allah izin verirse.
Çünkü
Ondan sonra Allah gelir. Güzel oldukça çıkarız.
Hüma çünkü öğlenci, Sare sabahçı. Hiç denk gelemiyorlar.
Yok, gelemezler daha.
Anca hafta sonu. Bu da bir şey anladı baba.
Bir şey diyor işte.
Hayır, öyle yapma. Tamam, orada kalsınlar. Tamam, oraya doğru. Sare oraya gidebilirsin. Tamam, orada kalın. Heh, orada tamam.
Akıntı götürüyor, hiç anlamıyor.
Sare sen de git onların yanına. Yüzerek git anneciğim. Bacak, ayaklarını çırp.
Bir.
Yusuf da kendini şey yapıyor biliyor musun?
Her kız oynuyor.
Herkese kova taşıttırıyor. Az önce erkek çocuğu vardı, ona taşıttırıyor.
Uy. Çok da sıcak ama soğumamış su.
Evet.
Su sıcak.
Az önce babamı aradım.
He.
Görüntülü çocukları görsün diye. Bayağı sıcak denizin içi.
Sıcak sıcak.
Orada gidebilirsin. Orası derin değil. Siz çıkıyor musunuz? Hoppa. Düştün.
Ay ay benim oğlum düştü.
<laughs> Yok be, hava sıcak.
Düşüyor mu acaba?
Bunu çıkardım üşümesin diye. Üşümez ki.
Hava sıcak.
Hadi gidiyoruz.
Siz niye çıktınız?
Biraz da sıkı oldu.
Yağmur hadi hava soğudu.
Sare kumda oynasanız da kova var orada.
<laughs> Onu çağırıyor.
Dalga çıktı ya, gidiyor. Dalgadan korkuyor.
Saat 7.
Bak orada iki tane kova var. Yusuf'u da çağırın. Hadi.
Ver, ver, ver.
Orada çıkar, orada çıkar.
Bizim denizimiz de burası işte. Bir börek, bir çay.
Aynen öyle.
Hadi ne yapacağız? Bak soğudu ama.
Anne seninki geliyor.
Gel.
Bu tarafa gel Deniz.
Gel. Gel.
Miran nerede? Ben gidiyorum eve. Ben eve gidiyorum.
Yusuf bak, Sare ile Hüma'ya git.
Bak Sare ile Hüma. Bak bak ne yapıyor Sare ile Hüma. Bak bak.
Aa bak onlar ne yapıyor?
Bak burada burada çıktı denizden. Bak Sare ile Hüma.
Bak oradalar. Gördün mü?
Götür oraya kovayı. Kovayı götür.
Bak onlar da şey yapacaklar. <laughs> Ver diye kavga ediyor, görüyor musun? Ver diyor.
Al Yusuf. Yusuf. Yusuf.
Çok güzel gün batımı.
Gün batımı çok güzel ya.
Gün batımı geçti bile.
Gün batımını artık toplanıyoruz.
Herkes kurulandı.
Bardaklarımızı sarıyoruz.
Aynen.
Bir dahaki sefere de lazım olacak.
Yiyin gari.
Şekerimizi de koyalım.
<laughs> Can boğazdan gelir.
<laughs> Ne diyelim? Belki çok uzun bir olmadı ama.
Çocuklarla eğlendik.
Ha, çocuklar çok bağırıyor, eğlendik ama. Çok güzel denizde yüzdüler bugün hepsi. Kendinize iyi bakın.
Tamam.
Allah'a emanet olun.
Geleceğim.